Aa, verin sizin şekerimden de raporumdan da Allah aşkınıza. Sana şükürler.
Anne.
Ha, ne oldu?
Paramparça etmişsin raporu.
E, ya hastane işleri. Yani insanın canını sıkmaktan başka bir şeye yaramıyorlar.
Ne yazıyordu o raporda anne?
Ne yazacak? Ee, işte kan tahlil neticeleri, kolesterol, açlık şekeri, tokluk şekeri, bir yığın manasız şey.
Ben sanki adımı gördüm orada.
<laughs> Yok artık daha neler. Ee, yani şu rapor bir mesele oldu. İnanmıyor musunuz bana kızım?
O rapor benimle ilgiliydi. Gördüm anne.
Sen ne diyorsun kızım? Bu raporun seninle alakası falan yok. Ha, ben yalan mı söyleyeceğim bu yaştan sonra?
Yok estağfurullah anne, ben yalan söylüyorsunuz demedim. Ama gördüm ben.
Yanlış görmüşsün diyorum ben de. Aa, bir yandan sen bir yandan Ziya Bey bunalttınız beni. Bunamadım ben henüz kızım, şükürler olsun.
Oh. Anne. Ha. Akşama fırında tavuk yapıyoruz.
Ha, çok iyi etmişsiniz. Ha, pilav da yapın şehriyeli, Kahraman pek sever.
Kahraman demişken gelmediler mi hala Defne?
Gelmediler.
Kahraman ne kadar çok ilgileniyor değil mi o kızla? Adı neydi, Elif miydi?
İlgilenecek tabii kızım. Ne var bunda? Yardım ediyor.
Aa tabii tabii, Kahraman çok yardımseverdir, bilmez miyim?
Şükran. Sen bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Aa, ne iması? Sen niye kızıyorsun ki? Anne ben ne dedim şimdi?
Bir şey demedi Defne. Allah aşkına şimdi olay çıkarmayın durduk yerde.
Ya kız geldiğinden beri her şeyiyle ilgileniyor Kahraman. Onu diyorum ben. Ha, bu kadar işin arasında takdir ettim vallahi.
Hala konuşuyor.
E Yakup bir başına kaldı holdingde. Ha, her yeri tutulmuş geliyor eve. Ha, benim kocama da yazık ama değil mi?
Şükran, hadi sen git mutfağa. Pilavı da unutmasınlar, söyleyiver.
Tamam, unutmasınlar. Ama nohutlu pilav yapsınlar. Yakup öyle sever. Eve yorgun argın geliyor, en azından sevdiği yemeği yesin adam.
Defne, yavrum sen çok asabi oldun son zamanlarda. Her şeyden nem kapıyorsun kızım.
Anne görmüyor musun? Nasıl imalı imalı konuşuyor benimle.
E boş ver, alınma üzerine her şeyi.
Kahraman gelmedi hala. Saat kaç oldu?